Ceplerinde Akdeniz'e vuran uyuşturucu paketleri düşmüş mü omuzlarından? Teneşir miymiş birisi kopuzlarından? Tan vakti tanışırdık dağ silah sancılarıyla. Hangi hancı nöbetleşe tutar tebeşirleri? Ey kervancı, kaldı mı hörgücünde ışınmayı bekleyen bir aptal aslan ile bir saf ceylan? Tarağım yok. Ay okşayarak tarar saçlarımı. İnanmıyorum rivayetlere Galata'dan ötürü. Yaprakların familyası enkazlar altında. Treni mi kaçırdın? Yak bir cigara. Organlar saçılıyor şakaklarındaki kandil serüvenlerinde. Adlin boynu bükük. Yeşilin freni patlak. Benim başkaldırılarım da kalkacak, yarıya indirilen alsancak. Benden dökülen yaprakları tutamam. Talebeysem ben Halep'i düşünürken salep içemem. Nenem yalın ayak sekiz urupla yoğurt taşırken, boğalek tutardı babam yırtık kara lastikle ve ben pastoral bir şiirde vitamin zerresiydim. Organlarımda misyonerler vizyon çizerdi. Senin yüzünde kar yağarken güller açardı. Ve elbette kokun peşimde. Senden değilse başka bir kadından takip ederdi. Kahverengi paltomun kemerini bağlamasam belimi hangi yar sarardı? Sarardım. Bir kadın mülteci olacak dizelerimde. Dua etmekten dişleri dökülmüş hırdavatçı, kıyama dururken özgür sayılır. Bir kızın konuştuğu ilk erkek, bombalanmazsa ayaklarından, sokak lambalarına saygılıdır. Dur, durdur bu sancakta akan kanı. Gözyaşlarım elif bağdan akıyor. Tanı bu coğrafyada kankanı ey kervancı. Tanımazsan uzak doğuda kalan bir yetim, çalar kılıncını sorar hesabını. Da böyle bir şiir.